Kaç tane şekerpare alma hakkım var bugün yanıma?
Bir tane al oğlum.
Yanıma.
Ha.
Anne.
Yavaş yavaş başla.
<laughs> Yavaş yavaş yiyeceğim. Bak bir iki tane alayım.
Vallahi.
Yarın yerim devamını gelip.
Çok şeysin.
Anne, herkes seni bir görüyor. İnanamıyorlar ne kadar kilo almışsın diye. Neyse artık bir şey demeyeyim, moralin bozulmasın. Ne diyorsun kendi kendine?
Dağınıklık hali her yer her yer.
Daha ben neler olacağım diyorsun.
Daha yaşlanacağım, hiçbir şey yapamayacağım.
Ben ne güne duruyorum?
Sen oturuyorsun
Ne istiyorsun bilmiyorum ki, yerlerimi sileyim şimdi elle, kül kedisi gibi.
artık yarın sabah sileceğim ben.
Ben de silerim gelip istiyorsan.
Sen erkenden gelir misin?
Kaçta geleyim istiyorsun?
Bayram
Kura mı girecekler?
yok.
Daha ne?
İşte benim içim şey bayram ya.
Allah Allah. Alalım bir yardımcı diyorum sana.
Burada yok ay.
Burada da olur.
Yok.
Ben daha ne yapayım senin için?
Neyse bir villada geçeriz.
Ya beni ben geçerim diyorum.
İyi iyi.
Aa, anne çok güzel pişiriyor. Boşu boşuna masraf. Vallahi masraf. Şu fırın atılır mı ya?
Sana vereyim.
Ver. Tamam ver. Onun o boyundan da bulamadık biliyorsun. Burada buralarda bir de yok. Daha büyük buraya asla sığmaz.
Biraz büyüğü var. Benim
Ha, nereye sığdıracaksın?
İstanbul'daki işte çok az.
Hayır hiç yok vallahi, daha büyük. Epey büyük. Ben gidiyorum. Benden bir arzun isteğin var mı?
Yok anneciğim, çok sağ ol evladım.
Öpüyorum. Yarın bayramın ilk günü görüşmek üzere.
Ama şey kaçta geleceksin?
Uyanınca.
Kahvaltıya geleceğim mi ona göre?
Ararım seni erken uyanınca.
Hayır, geç de uyan.